Dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Scalper Hasan. Bu videoda I C T Power of Three'ye bakacağız. Şimdi Power of Three nedir? Fiyatın döngüsü genel olarak üç fazdan oluşur. Ben anlamanızın kolay olması açısından dördüncüyü de kendim ekliyorum. Ama merak etmeyin, I C T'nin kendisi de dördüncüyü anlatıyor. Sadece isme dahil etmemiş nedense. Accumulation, Manipulation, Range Expansion ve Distribution. Power of Three önceden işlediğimiz fiyatın doğası dersinden farklı olarak zaman ile ilgilidir dostlar. Yani evet, sonunda zamana giriş yapıyoruz. Ve şundan emin olun, bu videonun sonunda Power of Three'yi nasıl yanlış öğrendiğinizi fark edeceksiniz. Şimdi Accumulation fazıyla başlayalım. E, fiyat yıllık, aylık, haftalık veya günlük hareketine genelde bu evreyle başlar. Fiyat bu evrede yatay hareket yapar ve altına ve üstüne likidite inşası yapar. Bu sebepten bu evreyi konsolidasyon evresine benzetebiliriz. Akümülasyon ve konsolidasyon farkı da zamandır. Zaten söylüyorum dostlar, Power of Three zamanla ilgili. Yani siz konsolidasyon, manipülasyon, reversal hareketi gördüğünüz zaman ve bunu Power of Three dediğiniz zaman siz patern ezberlemiş oluyorsunuz. Fakat Power of Three böyle bir şey değil. O yüzden zaten hepiniz yanlış öğreniyorsunuz. Hatta A M D'nin distribution fazını komple yanlış öğreniyorsunuz. Lütfen bu videoyu kesinlikle izleyin sonuna kadar ve aslında Power of Three'nin sandığınızdan veya bildiğinizden çok daha güçlü bir şey olduğunu görün. Konsolidasyon fiyatın herhangi bir bölgede yaptığı harekettir. Accumulation ise fiyatın fraktalı, yani fiyatın döngüsünün ilk adımıdır. Ardından da manipulation ve range expansion gelir. En sonunda distribution. Manipülasyon dediğimizde dostlar, fiyat accumulation evresinden çıktıktan sonra asıl gitmek istediği yönün tersi yönde bir expansion hareketi yapar. Bu harekete manipulation diyeceğiz. Diyelim fiyatın yönü günlükte bullish, yani fiyat yukarıya gitmek istiyor her gün. O gün fiyat açıldıktan sonra en başta akümülasyon yapacak, ardından aşağıya doğru bir expansion hareketi gerçekleştirecek. Fiyatta hacim gören traderlar fiyatı kovalamaya başlayıp manipüle edilen tarafa doğru işlemler açarlar ve stoplarını accumulation'ın ters tarafına yazarlar. Böylece orada likidite birikir. Unutmayın, bu fiyatı hareket ettirip likidite bölgelerini oluşturan insanlar o likiditeyi kullanacak olan insanlarla aynı. O yüzden her bir mum önceden planlı. Fiyat manipulation ile hem accumulation likiditesini hem de var ise geçmişten bir likiditeyi temizleyerek asıl gitmek istediği yöne doğru bir expansion hareketi başlatır. Bu evrede fiyat asıl gitmek istediği yöne doğru güçlü bir şekilde ilerler. Ne yaptı fiyat? Accumulation fazında altını ve üstüne likidite inşası yaptı. Manipulation fazında gerçek gitmek istediği yönün tersine doğru bir expansion gerçekleştirdi. Range expansion kısmında da bullish senaryoda günün high'ına doğru ilerler. Bearish senaryoda da günün low'unu yapmaya doğru ilerler.
Biz akıllı traderlar olarak manipulation fazında fiyatı izledik, dahil olmadık. Şimdi ise düşük zaman diliminde işleme dahil olma zamanı. Day trade olarak bu kısımda beş on beş dakikada, short term trade olarak da bu kısımda on beş dakikada veya bir saatte kolaylıkla işlem alınabilir dostlar. Burayı da diğer eğitmenler yanlış öğretiyor. Burası distribution fazı değil dostlar. Adı üstünde distribution evresinde fiyat distribüsyon yapar. Fazlalıklardan kurtulur yani. Fiyat ne yaptı? Üstüne altına likidite inşası yaptı. Ondan sonra fiyat aşağı doğru manipülasyon hareketini gerçekleştirdi. Ve bu bölgelere stoplarını yazan herkesin stopunu patlattı. Parasını cebine attı. Ardından fiyat akümülasyonun ters tarafındaki stopları hedefledi. Ondan sonra fiyat oradaki stopları da patlattı yukarıya giderek. Fakat bazı traderlar da buradaki range expansion yönünde işlem aldı. Peki fiyat burayı nasıl distribüe edecek? Günün sonunda buralardan yukarı yönlü işlem alan herkesin stoplarını patlatarak veya onları zarara uğratarak. Bunu yapmasının tek yolu da günün sonunda fiyatın geri çekilmesi, distribüsyon fazı. Burası bu faz. Onu da zaten şimdi işleyeceğiz. Distribution. Bu fazda fiyata range expansion boyunca fiyata dahil olup işlemden çıkmayan bütün traderlar zarara uğratılır. Range expansion ile fiyatın gitmek istediği asıl yöne doğru işlem alan traderlar, distribution'da fiyatın üstlerine geldiğini görerek fiyattan zararda çıkar veya stop olur. Günlük döngüde scalp olarak işlem alınabilir. Şimdi bu mumun dostlar yıllık, aylık, haftalık veya günlük bir mum olduğunu düşünelim. Burası tahmin ettiğiniz gibi fiyatın açılışı ve burası da yine tahmin ettiğiniz gibi fiyatın kapanış kısmı. Fiyat ne yapıyor? Açılıyor, akümüle oluyor. Ondan sonra aşağıya düşüyor. Manipülasyon hareketini yapıyor. Range expansion'ını yapıyor. Yani gerçek gitmek istediği yöne gidiyor. Ardından distribution fazını gerçekleştiriyor. Yani range expansion'da fiyata dahil olan bütün traderları zarara uğratıyor distribution kısmında. Fiyat akümüle oluyor bu evrede. Accumulation diyoruz buraya. Buraya manipulation diyoruz. Buraya range expansion ve burası da distribution. Ve dostlar unutmayın, bu bütün zaman dilimlerinde olur. Yani şu an haftalık mumu işleyeceğiz fakat aylık mumda da baktığınız zaman fiyat açılır. Asıl trend yönünün tersine doğru bir manipulation yapar. Ardından range expansion gelir ve distribution olur. Şimdi short term traderlar için dostlar haftalık mum önemlidir. Haftalık mumun açılış kısmında veya açılışın altında, tabi bullish senaryoda bu geçerli. Eğer fiyat yukarıya gidecekse açılışının hizasında veya açılışının altından bir yerden işleme dahil olmak ister bir short term trader ve haftalık mumun high'ına yakın bir yerde veya kapanışına yakın bir yerde çıkmayı hedefler. Haftanın low'u da dostlar pazartesi, salı veya çarşamba günlerinden birisinde oluşur. Yani Monday, Tuesday veya Wednesday. Ve range expansion içinde fiyata dahil olmak ister, fiyatın içinde bulunmak ister. Day trader veya intraday trader için Benzer şekilde London Open Killzone veya New York Open Killzone günün low'unu yapar bullish senaryoda ve bir day trader veya intraday trader'da bu range expansion'ın içinde fiyata dahil olmak ister. Birkaç tane örneğe bakalım. Ne yapıyor fiyat? Yukarıdaki buy side likidite bölgesini temizliyor. Aşağıda bir low bırakıyor. Ardından high yapıyor. Sonra fiyat aşağı düşüp lower low yapıyor. Ve bu saatten sonra fiyatın yönü aşağısı. Biz peki burada neyi hedefleyeceğiz? Buradaki equal low'ları dostlar ve buradaki sell side likidite bölgesinde. Buna equal low yazmışım. Bu yanlış olmuş. Buradaki expansion bölgesinin içinde olmayı hedefleyeceğiz dostlar. Expansion'ın ve range expansion'ın da farklı olduğunu az sonra anlayacaksınız. Expansion fiyatın herhangi bir yerdeki, bakın herhangi bir yerdeki hacimli hareketi, range expansion ise günlük, haftalık, aylık veya yıllık bir döngünün içindeki fiyatın gerçek gitmek istediği yöne doğru olan expansion hareketi. Bu kısmı bir inceleyelim. Fiyat ne yapıyor? Önce açılıyor ve akümülasyon hareketini gerçekleştiriyor. Mouse'a odaklandım. Ardından gerçek gitmek istediği yönün tersine doğru bir manipülasyon gerçekleştiriyor ve aşağı doğru range expansion yapıyor. Ondan sonra distribution yapıyor. Ardından yine manipülasyon gerçekleştiriyor. Gerçek gitmek istediği yönün tersine doğru bir manipülasyon gerçekleştiriyor. Sonra range expansion gerçekleştiriyor aşağı doğru ve distribution. Aynı şekilde akümülasyon, manipülasyon, range expansion, distribution. Akümülasyon, manipülasyon, range expansion, distribution. Fiyat retracement yapacağı zaman bile akümülasyon, aşağıya doğru bir manipülasyon, range expansion yapıyor ve distribution hareketini gerçekleştiriyor. Şimdi dostlar, sizin de bunu görmenizi istiyorum. Bu yüzden TradingView'unuza gittiniz ve buradaki iki tane muma tıkladınız. Bunlara tıkladığınız zaman şöyle bir grafik açılacak. Şu anda biz mum grafiklerine bakıyoruz. Sizden istediğim bar grafiklerine tıklamanız. Yani buna. Buna tıkladığınız zaman kendiniz zaten göreceksiniz fiyatın döngüsünü. Fiyatın döngüsü dediğim şey nedir? Açılıyor, manipülasyonu gerçekleştiriyor. Range expansion, distribution. Açılıyor, akümülasyonunu yapıyor, manipülasyon, range expansion, distribution. Fiyat bunu her zaman yapıyor dostlar. Fiyat bunu her zaman yapar. Ve bu fiyatın döngüsüdür. Fiyatın fraktalı budur dostlar. Fiyatın buradan buraya kadarki bütün mumlarına bir bakalım. Onun için de buralara bir çizgi çekiyorum ve günlük grafiğe geçiyorum dostlar. Az önce haftalık mumlara bakıyorduk. O yedi sekiz tane mum haftalık mumlardı. Her biri bir haftayı kapsıyordu. Şu anda aynı zamana bakıyoruz ve bunların hepsi günlük mumlar. Fiyat günlükte de aynı şey yapıyor, görüyorsunuz. Aşağı gideceği zaman pazartesi günü akümüle oluyor. Gerçek gitmek istediği yönün tersine doğru bir manipülasyon gerçekleştiriyor. Ardından range expansion yapıyor ve distribution yapıyor. Geriye çekiliyor. Akümülasyon yapıyor. Gerçek gitmek istediği yönün tersine doğru manipülasyon gerçekleştiriyor. Range expansion ve distribution. Bunu artık kendiniz inceleyin dostlar.
Ve buranın da pazartesi olduğunu unutmayın. Şimdi bu zamandan şu zamana kadar ki bu üç haftayı teker teker inceleyelim. Ben videoların doksan beş dakika olmasını ve sizi sıkmaması için geçiyorum. Fakat siz kesinlikle az önce gösterdiğim mumları bar grafiklerine alın ve inceleyin. Şu anda saatlik mumlara geçtik. Burada görmüş olduğunuz her bir mum bir saati kapsıyor. En başta haftalık mumlara bakıyorduk. Her bir mum bir haftayı kapsıyordu. O yedi sekiz mum çizmiştim, hatırlıyorsunuz. Ondan sonra günlük mumlara geçtik. Her bir mum bir günü kapsıyordu. Şu anda da saatlik mumlara geçtik. Her bir mum bir saati kapsıyor. Ve bu sayede günlük döngüyü inceleyeceğiz. üç hafta göstermiştim günlük grafikte. O üç haftanın ilk haftasını inceleyeceğiz şimdi. En solda görmüş olduğunuz gün pazartesi günü. En sağda görmüş olduğunuz günde cuma günü ve grafiklerim New York saatine ayarlı dostlar. Bunu sürekli söylemek istemiyorum. Grafiklerinizi gidin New York saatine göre ayarlayın. Bunun da sebebi bu piyasaları hareket ettiren algoritma New York saatine göre ayarlı. O yüzden biz de New York saatini kullanıyoruz. Şimdi dostlar en başta her günün açılışını bir çizelim. Fiyat ne yapıyor? Bu bir saatlik grafik bu arada dostlar. Fiyat ne yapıyor? Açılıyor. Günlük olarak sadece pazartesi gününe odaklanın. Fiyat aşağıda kapanmış. Aşağıda kapanacaksa fiyat önce akümülasyon yapıyor. Üstüne ve altına likidite inşası yapıyor. Ardından gerçek gitmek istediği yönün tersine doğru bir manipülasyon gerçekleştiriyor. Range expansion yapıyor ve distribution yapıyor. Haftalık olarak bak şimdi. Fiyat yine konsolide oluyor. Aşağıda kapanacak fiyat. O zaman ilk işi gerçek gitmek istediği yönün tersine doğru bir manipülasyon hareketi gerçekleştirmek. Ardından range expansion yapıp distribution hareketine geçmek. Bu kadar. Fiyat pazartesi günü buy side likiditesini temizliyor. Manipülasyonunu yapıyor yani ve aşağı yıkılıyor. Aynı şekilde fiyat çarşamba gününe bak. Burada buy side likiditesini veya equal high'larını temizliyor artık ne olarak isimlendirdiyseniz buraya. Sonuçta alım tarafındaki bir likidite bölgesi burası. Ardından gerçek hareketini yapıyor. Fiyatın aşağıda kapandığı bölgeye bak. Fiyat range expansion'ını yaptıktan sonra geri çekiliyor ve distribution fazını yapıyor. İkinci haftaya bakalım. İkinci hafta ilk haftaya göre biraz daha detaylı inceleyeceğiz grafikleri. En başta her günün açılışını bir çekelim. Fiyat ne yapıyor? Bütün pazartesi günü ve salının bir kısmı boyunca accumulation yapıyor. Fiyat altına ve üstüne likidite inşası yapıyor. Ardından salı günü bir manipülasyon hareketi gerçekleşiyor. Ve haftanın range expansion'ı gerçekleşiyor. Nereye kadar? Perşembeye kadar dostlar. Pazartesi, salı veya çarşamba günü haftanın high'ı veya low'u oluşur çok yüksek ihtimalle. Ve yine çok yüksek ihtimalle yüzde seksen doksan perşembe günü haftanın high'ı veya low'u oluşur. Yani bullish senaryoda pazartesi, salı, çarşamba günü fiyatın low'u oluşuyorsa perşembe günü de fiyatın high'ı oluşur. Tam tersi senaryoda da aynı şey geçerli. Bearish senaryoda yine haftanın high'ı pazartesi, salı, çarşamba oluşur. Perşembe günü de haftanın low'u oluşur. Görüyorsunuz.
Şimdi çarşamba gününe bir bakalım dostlar. Salı günü fiyat haftanın high'ını yapıyor. Fiyatın aşağı gideceğini biliyoruz iki yıl dolara kadar. E, o zaman biz ne yapacağız? Haftanın high'ı zaten belli olmuş. Yani fiyat bir daha oraya çıkmayacak. Fiyat akümülasyonunu yaptı, manipülasyonunu yaptı. Şimdi range expansion'dayız. O zaman çarşamba günü bu high'dan bu low'a bir optimal trade entry çekersek, bunun da tam ideal alım satım noktasını kutuyla çiziyorum ve O T'yi kaldırıyorum. Tam olarak buradan dostlar işlem alabilirim ve stopumu da buraya yazarım. Ve şuna da dikkat edin. Fiyat hem haftalığında dostlar, bakın hem haftalığında hem de günlüğünde açılışının üstüne çıkıyor burada. Yani burası mükemmel bir algoritmik bölge. Ben ne demiştim? Fiyat aşağıya düşecekse haftalıkta açılışının hizasında veya açılışının üstünde aşağı yönlü işlem aramam gerekiyor. Bakın burası tam olarak öyle. Ve fiyat günlükte de aynı hareketi yapıyor. Yani short term bir işlem alacaksam, yani işlemimi hafta boyunca tutmayı hedefliyorsam burası mükemmel bir satım noktası. Mükemmel bir satım noktası. Neden? Açılışının üstünde. Haftalık açılışının üstü burası. Ve fiyat günlük açılışının üstüne de çıkıyor. Ve sen böyle bir işlem alsaydın bu işlem sana bire beş buçuk veriyor. Bakın dostlar, bire beş buçuk. Ve biz daha yeni başladık. Şu anda bu öğrendiklerimiz daha giriş seviyesi. Fakat ne kadar başarılı. bire beş buçuk. yüz dolar atsaydın şu an beş yüz elli doların vardı. Daha gün bitmeden. Fiyat expansion yapıyor. Retracement bölgesinde optimal trade entry'mizi çekiyoruz ve işleme dahil oluyoruz. Ardından fiyat yeniden expansion yapıyor. Retracement bölgesine yeni bir optimal trade entry çekiyoruz ve mumların kapandığı bölgelere bak. Bu rastgele olamaz değil mi? Mükemmel bir altmış iki bölgesine dokunuş. Ve buradan da işlem alıyor olsaydın bu işlem sana bire üç kazandırıyordu. Yani yüz dolar atsaydın üç yüz dolar da bu işlemden kazanıyordun. Fiyat perşembe günü ne yapıyor? Accumulation yapıyor. Manipulation yapıyor gerçek gitmek istediği yere doğru. Ve hem haftanın hem de günün low'unu yapıyor range expansion'la birlikte ve distribution yapıyor. Ya burası da dostlar bütün haftanın A M D'si, Power of Three'si, akümülasyon, manipülasyon, range expansion, distribution. Ve bu da perşembe gününün. Şu anda üçüncü haftaya geçtik. Şimdi biraz daha detaylandıracağız. Fiyat accumulation'la haftaya başlıyor. Ardından manipulation hareketi gerçekleşiyor ve hafta boyunca range expansion yapıyor. Haftanın high'ı nerede oluştu? Pazartesi günü. Low da perşembe günü oluştu. Ne kadar basit değil mi? Ve haftanın distribution'ı da perşembeden cumanın kapanışına kadar oluşuyor. Şimdi baştan bir başlayalım incelemeye. Burası dostlar akümülasyon fazı. Ardından manipülasyonunu yapıyor fiyat ve range expansion'ını yapıyor. Ve pazartesinin distribution'da burası fiyat günün low'undan kapanışına doğru bir geri çekilme yapıyor. Şimdi buradaki range expansion'ı dostlar, yani buradaki pazartesi gününün range expansion'ını on beş dakikalık grafiklere inerek bir inceleyelim. Fiyat en başta expansion hareketi gerçekleştiriyor ve retracement yapıyor. Biz optimal trade entry çektiğimiz zaman bu high'dan bu low'a fiyatın yedi yüz beş noktasında mükemmel bir temas yaptığını görüyoruz. Fakat dostlar biz altmış iki bölgesinden giriyoruz, unutmayın. Bakın fiyat yetmiş dokuza gelmemiş bile. Açgözlülük yapıp yetmiş dokuzdan işlem almayı beklemeyin.
Ve fiyat bize tam olarak bire üç işlem veriyor dostlar. Tam olarak bire üç işlem veriyor. Hafta daha yeni başladı ya, daha pazartesi günündeyiz. Sonra fiyat bu high'dan bu low'a optimal trade entry çektiğimiz zaman bize bir işlem vermiyor maalesef. Fakat bu olacak. Fiyat bazen bizi almadan devam edecek yoluna. Ve biz haftalık grafiğimize geri dönelim. Fiyat salı günü komple konsolide oluyor dostlar, görüyorsunuz. Bazen böyle olacak. Fiyatın doğası videosunu hatırlayın, ben ne dedim? Konsolidasyonda işlem almamamız gerekiyor. Ne olursa olsun konsolidasyonda işlem almamamız gerekiyor. Peki şunu soruyorsanız, hocam biz fiyatın konsolide olacağını nereden bileceğiz? Bunu da dostlar ileride işleyeceğiz. Bu biraz daha ileri seviye bir konu. Fakat şimdiden içinizi rahatlatmak için söyleyeyim. Evet, bunu tahmin edebiliyoruz ve çok kolay. Ben bunu kendi öğrencilerime ileri seviye olarak anlattım. YouTube'da da temel seviyede, yani bir intraday trader'ın veya short term trader'ın kullanabileceği seviyede de anlatacağım, merak etmeyin. Fiyat çarşamba günü accumulation fazını gerçekleştiriyor. Ve burada equal high'larını temizliyor dostlar, görüyorsunuz. Hocam burası nasıl equal high? Dostlar bu iki high equal high'lar, unutmayın. Fiyat equal high'larını temizliyor ve range expansion'ını yapıyor. Ardından distribution'ı gerçekleştiriyor burada. Ve buradaki dostlar range expansion fazına bir odaklanalım. Unutmayın burası bir saatlik grafikler. Oradaki biz range expansion'a bakmak için on beş dakikaya geçiyoruz. Günün açılışının da burası olduğunu hatırlayın. Bu high'dan bu low'a bir optimal trade entry çektiğimiz zaman fiyat altmış iki bölgemize gelir gelmez aşağı yönlü bir işlem alabiliyoruz tam olarak bu bölgede. Ve yine dikkat edin, fiyat günlük açılışımızın üstünde. Buradan bir işlem almış oluyoruz bu sayede. Bu high'dan bu low'a çektiğimiz zaman fiyat bizi almıyor içine. Fakat ondan sonraki high'dan low'a çektiğimiz zaman sıfır altmış iki bölgesine geliyor fiyat ve biz buradan işleme dahil olmuş oluyoruz. Unutmayın, range expansion ve expansion farklı şeyler. Günün high'ından günün low'una kadar olan kocaman olan o expansion'a biz range expansion diyoruz. Expansion fiyatın herhangi bir yerde, bakın herhangi bir yerde hızlı hareket etmesine diyoruz. sıfır altmış iki bölgesinden işleme dahil oluyoruz ve fiyat bize para kazandırıyor. Aynı şekilde fiyat buradaki equal high'larını temizliyor. Hocam nasıl equal high'lar? Dostlar bu iki high birlikte yukarıya likidite inşa eder. Fiyat o bölgeye çıkıp oradaki likiditeleri patlatıyor, temizliyor. Ardından iki mumda dostlar iki saat çıktı. Unutmayın bir saatlik mumlar bunlar. iki saatte su gibi dökülüyor aşağıya fiyat. Ve distribution yapıyor. Ve haftanın da accumulation, manipulation, range expansion ve distribution'ı bu şekilde. Şimdi bir köklerimize dönelim. Bu dersin başında ne demiştik? Bunlar dostlar fiyatın açılışı, fiyatın high'ı, her günün açılışı ve günün kapanışı bu şekilde görüyorsunuz. Günün açılışı burası, kapanışı da burası. Açılış burası, kapanış burası, açılış burası, kapanış burası, açılış burası tam olarak, kapanış da burası.
Ve fiyatın o günün high'ı ve low'u. Bakın o günün high'ı veya low'u. Bu mumları aşağıya ve yukarıya temiz yerlere çektiğimiz zaman yine böyle gözüküyor. Fiyat aşağı gideceği zaman her zaman önce akümülasyon yapıyor. Ardından range expansion yönüne, yani gerçek gitmek istediği yönün tersine doğru bir manipülasyon gerçekleştiriyor ve aşağı yıkılıyor. Fiyat konsolide olacağı zaman bile aynı şey yapıyor bakın. Konsolide olacağı zaman bile aynı şey yapıyor dostlar. Bu döngüleri de gidip dört saatte bir saatte aramayın boşuna, on beş dakikada. Aa, scalp'ın mantığı bu mu diye düşünmeyin, öyle değil. Scalp bambaşka bir şey. bir, beş, on beş dakikada işlem alıyor olmak bambaşka bir sanat dostlar. Fakat bu döngüleri kullanarak day trade alabilirsiniz. Short term trade alabilirsiniz. Fakat scalp tamamen başka. Haftalıkta da dostlar şunu görüyorsunuz. Fiyatın açıldığı nokta burası. Çizgimiz oraya gidiyor. Fiyatın kapandığı nokta da burası. Ve haftalık mumumuz da bu şekilde gözüküyor dostlar. Bu videoyu iki kere izle ve unutma. Power of Three zaman ile alakalı sevgili öğrencim. Günlük, haftalık, aylık bir zamanın başlaması gerekiyor. Fiyatın rastgele bir yerde konsolidasyon, manipülasyon, reversal yapmasına başka bir isim veriyoruz ve bu kullanımın tamamen farklı. Burada range expansion ile işleme dahil olduk. Bunu da size bunu benden başkası anlatamaz dostlar. Çünkü bilmiyorlar. Yanlış biliyorlar. Ona da sonra değineceğiz. Eğer sen öyle biliyorsan, yani fiyatın rastgele bir yerde konsolidasyon, manipülasyon, expansion yapmasını A M D sanıyorsan, Power of Three sanıyorsan şu anda doğrusunu öğrendin. Biz patern ezberlemiyoruz, unutmayın. Dostlar, ödev olarak da bunu yapmanızı istiyorum. Bir saatlik Euro U S D, G B P U S D veya Nasdaq grafiğine gidin ve günün açılışını, yükseğini, düşüğünü ve kapanışını bir saatlik grafiklerinizle haftanın günlerinin başlangıçlarını da ayırın. Mesela burada pazartesi günü açılışının dikey çizgisini görüyorsunuz bu şekilde. Salı gününün açılışı, çarşamba gününün açılışı, perşembe gününün açılışı, cuma gününün açılışı ve cuma gününün kapanışı. Bunu istiyorum ve bunu istiyorum dostlar sizden. Tam olarak bu şekilde yapmanızı istiyorum. Açılışına böyle bir çizgi çekin. High'ına böyle bir çizgi çekin. Kapanışına böyle bir çizgi çekin ve low'una böyle bir çizgi çekin. Bunu istiyorum. Bunu gelip Discord kanalında bu şekilde paylaşmanızı istiyorum. Aynı bu öğrencinin yaptığı gibi. Buraya ek olarak da günleri yazabilirsiniz dostlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cumayı. Ve artı olarak haftanın expansion geçtiği bir yer bulun dostlar. Bu şekilde aklınıza daha çok kalacak. Çünkü ne diyorum, zaten biz konsolidasyonlarda işlem almıyor olacağız. Eğer soruyorsanız da hocam biz kons- haftanın konsolide olmadığını nereden bileceğiz ki? Şu an piyasalara girişimizin serisi bitti. Bundan sonra daha ileri seviye konulara değineceğiz. Günleri yazarak bu şekilde attınız ve haftanın açılışını, low'unu, kapanışını ve high'ını çizdiniz ve attınız dostlar buraya. Böylece burada expansion'lı haftalarda haftanın hangi günü low yapılmış, hangi günü high yapılmış, ne zaman distribution yapılmış görebileceğiz. Ödevlerinizi atmadan önce de başkalarının ödevlerine bakabilirsiniz. Yanlış yapmaktan da lütfen çekinmeyin. Ve işte bu kadar. altı videoluk teknik analize giriş serimizin son videosuna geldik. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Yorumlarda Power of Three hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.